Manavgat'ın ticari hayatına, gelişen Manavgat'ın hep beraber hepimizin güç birlikteliğiyle kente dönüştürmeye gayret ettiğimiz Manavgat'ın bu yolculuğunda iş yeriyle beraber, kendi ticari anlayışıyla beraber bu sürece ciddi katkı yapacağına inancımla bu bağlamda bir kazanç olarak görüyorum.
Başkan Sözen, Manavgat iş dünyası için kazanç derken 17 yıl görev yaptığı Seher Otellerinin Yönetim Kurulu Başkanı şirketim için kayıp dedi.
Benim şirketim adına bir kayıp ama Manavgat adına bugün Serbest Mali Müşavirler Odası'na yeni bir üyenin katılması, esnafın onu tanıması, toplumun onu tanıması adına ben o noktada bir kazanç olduğunu düşündüğüm için kendimi de topluma böyle bir insanı kazandırmak adına şirketimin böyle bir şeye vesile olmasını bir teselli olarak kabul ediyorum. Biraz gururluyum o konuda.
Mesleğinin dünkü ve bugünkü oda başkanları ise Gökçen'i yere göğe sığdıramadı.
Yakup Bey bizim çok sevdiğimiz, tecrübeli bir meslektaşımız. Hem büro tecrübesiyle hem de otelcilik tecrübesiyle meslektaşlarımıza bir katkı sağlayacaktır. Doyuma ulaştım deyip bırakmadı mesleği. Bir cesaret büroyu açmak. Kendisini kutluyorum.
Sosyal bir arkadaşımız, sempatik, kucaklayıcı, içten bir arkadaşım gerçekten. Ve birlikte çok mücadeleler yaptık. Birlikte ürettik, paylaştığımız değerler var. Turizm hayatında, özel sektörde, muhasebe alanında çok emekler verdi. Manavgat'ın ekonomisine, Manavgat meslek hayatımıza, meslek yaşamımıza değer katacağına inancım sonsuz. Kendisine başarılar diliyorum.
Manavgat'ın en sosyal ve renkli kimliklerinden Yakup Gökçen'in muhasebe ofis açılışı 2023'ün ilk kalabalık törenine sahne oldu. Serbest muhasebeci, mali müşavir, bağımsız denetici Yakup Gökçen'in muhasebe ofisi organizasyon dünyası moderatörlüğünde dualarla açıldı. 1996 yılında mesleğe başlayan Yakup Gökçen, 17 yıldır Seher Otelleri bünyesinde finansal direktör olarak görev yapıyordu.
17 yıl birlikte çalıştığımız, ahlaklı, dürüst, her şeyden önce kendisine saygısı olan ve mesleğini son derece titizlikle yapan bir şahıstır. Yani ben açıkça söyleyeyim, bizim turizm adına bir kayıp olduğunu düşünüyorum.
Mesleki yolculuğu ve çalışma hayatıyla ilgili Antalya Daily News'in sorularını yanıtlayan Yakup Gökçen, yoğun kalabalık karşısında zaman zaman duygusal anlar yaşadı.
1996 yılında başladım. Belge sınavlarına girdim. Mesleğe adımımızı attık. Serbest muhasebeci olarak.
İşte Gökçen'in yaşamından kesitler.
Daha sonra mali müşavir oldum. Rahmetli Mesut Köymen'le beraber bu mesleğe başladım. Nur içinde yatsın. Bana çok emeği vardır. Daha sonra Atabey'le yollarımız kesişti. Güneş ailesi muhasebelerinin başına geçmelerini teklif ettiler. Bağımlı olarak çalışmaya başladım Seher otellerinde. Güneş ailesi bana çok şeyler kattı. Ben de zamanla onlara mesleğimle, kişiliğimle onlara değer katmaya çalıştım. Bir başarı öyküsü benim için. Birlikteliğimiz bedenen bitti ama manevi olarak her zaman beraberiz. Onların her zaman yanındayım. Onlar da benim her zaman yanımda. Bunu canı gönülden hissediyorum.
Biz ayrılmadık zaten. Biz Manavgat'a bünyemizde bir Büro açtık zaten. Olaya öyle bakıyorum.
Bizim mesleğimiz vizyon gerektiren bir meslek. Fatura fiş isteyen bir muhasebeci değiliz biz. Manavgat'ta mesleğime vizyon katmak amacıyla bu yola girdim. Değerli meslektaşlarımla, odamızla hep beraber el ele verip Manavgat'ta muhasebe mesleğinin vizyonunu daha ileri seviyeye çıkaracağımıza inanıyorum.
Yakup Gökçen artık serbest muhasebeci, mali müşavir, bağımsız denetici apoletleriyle Manavgat Bahçelievler Mahallesi'ndeki yeni ofisinde hizmet verecek.
Kendisine, ailesine, çalışan arkadaşlarına, Manavgat'ımıza hayırlı olmasını, kendisine de sağlıklı kazançlar getirmesini temenni ediyorum. Kutluyorum.